Bütün ekip liderleri gelirse başlayacağız galiba. Ama dolmaz bütün saflar muhtemelen. Ha, şu an çok rahatladım. <laughs> Abla D C'den yazdım. Yok şu an bakamam Nusret. Yayındayım. Yayından sonra. O davşanı yendim bugün abla, vuramadı beni. Ben de genelde yeniyorum ama yani. Abla Pro Lig ne oldu? Sonuçlar bilgi. Sonucun çok da bir önemi yok. Birinci Fury, ikinci Türk Pro, üçüncüyü de söyleyeyim. Invictus'lar. Dördüncü F dört, beşinci Kara Team, altıncı Mezarcı, yedinci Elit Team, sekizinci Cesur C S R, Cesurlar, dokuzuncu N C. Biz ondaydık. Az önceki maç e, sonucu on iki olduk bu arada. onuncu R H N Team, on birinci Cosmic Team, on iki Biz, on üç Game Bedel, on dört Funny, on beş M yedi, on altı Ego, on yedi O M G'ler. Yerimizi alalım. <laughs> Gıpır gıpırsınız. Ne oluyor ya? Burada da hiç hareket yapamıyoruz. Dans bile edemiyoruz. Evet, hadi bakayım. Vurulanlar var.
Vurma beni. Giden gitti. Sen şarkılar söyle içinden, boş ver. Gittim mi acaba? Acaba gittim mi? <laughs> No! Winner, winner, chicken dinner. Daha iki tur var. Güzel bir içerik olacak bu. Bu kim acaba? Çok merak ediyorum. Bu kara çocuk. <laughs> Ki. Bu kez vurulan yok. Ay var. Hareket etti sonradan. Niye? Niye öyle bir şey yaptı acaba? Gitti. Giden yok. Ay çok heyecanlı chat. Yayıncılarla olunca da daha heyecanlı. Hadi bakayım, yine kazandık. Ya bu kim, çok merak ediyorum vallahi billahi. Abi kimsin? Beni bul.
Hep en sona kalıyor. Oha! Ama niye durdun? Girebilirdi. Oh he. Önemli olan hayatta kalmak diyor muhtemelen. Ya çok ölen de oluyor. Aa! İki kişi orada kalmış. Niye öyle oldu? Çok mu korkuyorsun? Ya ben de heyecanlanıyorum Emrah. Korkmak değil de. Vurulan var. Yok mu gerçekten? Olmalıydı. Gittiler. Çok kişi gitti abi. Ben çok tecrübeliyim. Muhtemelen tecrübesizler var. Yine winner winner çok winner. Hadi bakayım sonuçlar ne olacak meraklardayım. Acaba tekrar kurulacak mı bir de? Bir eldir ama. Abi bu yine en sonda. Ya sana kıyamam. Ya neden? Ya. Bak ya gelmiyor da. Sonucu olmak istiyor muhtemelen. Oy birinci oldum. Oy çok iyi. Chat. Herkesin ellerine sağlık bu arada. <laughs>